Bak.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up.
Sen benim kilimi mi çaldın?
Yeah, I'ma make this shit hot.
Bak.
Oh, I'ma light this shit up.
Al sana yumruk. Ama herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Bugün Galata'dayız. Şöyle hemen en üstte atlayacağım ve silah almaya çalışacağım. Çünkü bayağı yine bir gelen var. Galata'yı bir salmadılar. Loot atalım edelim diye ama aşağıda üstte silah yok. Okey. Altta var mı? Yok. Okey. Oğlum silahlarımı renderlamıyorsun oyun, ne yapıyorsun? Silah koymayı unutmuşlar. Vallahi pompiyim var.
I got supplies.
Yukarıdaki nerede silah var mı? Yok. Bu bir. Sen nereye gidiyorsun? Yok ki yok. <laughs> Bak yumruk atıyor bak. Sen benim kilimi mi çaldın? Yazıklar olsun. Fişekler boşa gitti fişekler. Çocuk kilimi çaldı ya. Yukarıda adam var. Yumruk atıyorlar birbirlerine bak. Selamun aleyküm. Kime yumruk attın sen? Bak bak. Al sana yumruk. Arkadaş. Niye bu oyun silah koymadı buraya? Oyun silah koymayı unutmuş Galata'ya. Adam geliyor ve canım yok. Bekleyeceğim. Hiçbir şey yapamam şu anda. Pil çaldırmaydık iyiydi ya. <laughs> O da gitti. <laughs> Allah'ım küfür ediyor bir de bana. Ne yapayım kardeşim? Ne yapayım? Ne yapayım? Lootum yoktu yani. Beklemek zorundaydım. Aşağıda var ya. Üf, ne oluyor aşağıda? Killer gidiyor killer. Kim kimi vuruyor ben anlamadım ki. Burada birisi var. Adam var. Hayırdır? Kardeş kilime mi iş koyuyorsun? Bot çalma bot. X'e ne yapayım ben? Of of aşağıda adam var. AK'si var bir de bak sinirlendi. Botu vuruyor bak. Aha. Çekti bir de. Bak. Hadi loot'a in. Bak buradan bakıyorum ama olmaz ha. Aha. Baydım.
Kankisi artık mefta. Bütün fişekler boşa gitti ya. Adamlar yere attı hepsini ha fişeklerin. <laughs> Ne yaşadık biraz önce ben de bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Çok komikti ama ya. Bir an zannettim Galata'ya loot koymayı unutmuşlar. Zaten buralar hep lootlamışlar. Buranın neyine bakayım. O vurduğum adam hepsini sömürmüş vallahi. Adam var. Şu. Baygın. Bunun kankisi var mı ya? Var sanki. Bayıldı vallahi adam. Köprüyü mü tutuyorlar? Ne yapıyorlar? Aa, adamını tutmaya geçmiş. Vay hain. Ne? Baygın da. Öldüler. Siz bir daha köprü tutmayın, tamam mı? Size yakışmıyor köprü tutmak. Bir de termal atmışlar. Aha, bu ne alaka? Kara sen ölmedin mi? Bunlar ne yapıyor burada? Şulutlara bak, şulutlara. O zaman köprü boşsa geçelim. Hiç vakit kaybetmeden köprüden geçelim. Sonra da fişek atalım. Bak bak, tel atmışlar. Bak. Pusu kurmuşlar. Allah'ım ya. Şöyle şey sallıyorum. Hemen gelsin ve gidelim buralardan. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Güzel yorumlar için de teşekkür ediyorum. Tamam ya, Oak. Oak oynuyorum. Hadi gidelim. Hiç vakit kaybetmeden. AVM gelseydi daha güzel olabilirdi. Çok çok sevinirdim. Aa, drop var orada. Drop'a gidelim. MG var. Oynamayacağım MG falan. Devam ediyorum. Bana mı oynuyor? Adam düşmedi ya, helal olsun. ESMS'de. Biraz olan adam geldi.
Ya zıplasana karakter. Tamam, baygın. Sen neden geldin buraya? Adam kaçıyor. Biraz oynayacağız. Benim yok. Şöyle şunu basayım. Bunlar kalabalıktı bu arada ya. Arkadaşım. Hadi gidelim arkadaşlar. Adam bayağı bir uzak, alana girmemiz lazım. Adamlar ya. Oyaladılar, oyaladılar beni. Beni çok güzel oyaladılar. Vallahi helal olsun. Şurada kit basacağım. <clears throat> Alandan hemen bir yer kapalım. Bisiklet sürüyor manyak herif arkada. <laughs> Benim peşliyor. Ne yaptı bu? Baygın. Kaç tane bisikletiniz var? Öldü. Bak. Devam ediyorlar bir de bak. Tam manzara bak. Mutlayacağım mı onu? Mutlarsa vuracağım çünkü. Baygın. Öldü. Oha! Arkadaşlar ben böyle takım görmedim. Bayıldılar bu arada. Ha. Adamları var. Ben de çekin bari de içim rahat ersin. Zaten son bir mermi kaldı. Hoppa! Hadi bakayım. Çok iyi vurdum adamları. <laughs> Adamlar fightlaşıyor. Önümde adam mı var yine? Oy oy vursunlar vallahi birbirlerine, ben alana gireyim. Böyle bir şey görmedim. Adamları görüyorum ama dokunmak istemiyorum.
Hayır ya. MR mermimiz boşa gitti. Drop'tan bir AVM almamız yok mu? Var gibi. Groza'm var. Groza ile birazcık zor sprey atarım bu arada ben. Bunları görüyoruz ama dokun... Anam. Oha, burada adam var. Bir yerde adam var. Ha, drop alıp kaçtı mı? Valla M16'yı sniper olarak kullanacağız. Arkadaşlar. Bunu bayabilirim hatta. Al işte. Kilimi çaldı. Yazıklar olsun. Biri sağımda, biri solumda. Canı bir, canı bir. Bayıldı. Takım arkadaşı geldi. Allah'tan neyim var, yoksa ölmüştüm. Cidden ölmedi mi? Oğlum Groza vuruyor. Bu bombayı alacağım ikisini, yoksa GG. Hadi düştün. Bum. Oy! <laughs> Bir bombaya 2 kill arkadaşlar. Arkadaşlar bu fightlara birer beğeni alırım. Başka videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hadi şöyle bakalım kaç hasarımız var. Arkadaşlar 17 leşim var. 2691 hasarım var. Yani 26 kilik hasarım var. Çok güzel fightlar döndü. Bu fightlara birer beğeni alırım. Başka videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.